Eğer Kore'deyseniz Güney Kore wonuyla uğraşmak zorunda kalacaksınız. Kore'de olduğunuz her gün muhtemelen para kullanacaksınız. Ve bu aynı yüzleri defalarca göreceğiniz anlamına geliyor. Eğer bir yüzü her gün defalarca kez görecekseniz en azından ismini bilmeniz iyi olur. Şimdi bu insanların neden Kore tarihindeki en özel insanlar olduklarını birlikte göz atacağız. Shin Saimdang 50.000 won. Doğru söyledim mi bilmiyorum ama Shin Saimdang tüm havalı Kore şeylerinin içinden bir kaligraf, şair, yazar ve sanatçıydı. Ama o gerçekte basitçe iyi bir eş ve akıllı bir anne olmasıyla biliniyordu. Birçok kadının hayal dahi edemeyeceği harika işler yaptı. Ama 1500'lere geri gidersek basitçe iyi bir eş ve akıllı bir anne olabilmek çok daha önemliydi. İyi haberse onun bunda da oldukça iyi olmasıydı. Kore'nin en büyük alimlerinden biri ve aynı zamanda sonra göreceğimiz 5000 wonluk banknotun üzerindeki yüzü olan Yulgok'u yetiştirmiş olması bunun ispatıdır. Eğer kandan gidecek olursak Kore banknotlarının 1,5'unda onu görebiliriz. Sıradaki para birimimiz 10.000 won. Büyük Kral Sejong. Eğer bu adamı tanımıyorsanız Kore'ye geldiğinizde herkesin, gerçekten istisnasız herkesin muhtemelen Kore'deki en meşhur insan olan Büyük Kral Sejong'u tanıdığını göreceksiniz. O bin yılda bir dünyaya gelen türden bir liderdi ve Koreliler ondan son derece gurur duyarlar. Çünkü o gelmeden önce Koreliler Korece yazmak için Çince karakterler kullanıyorlardı. Ama bu yüce adam geldi ve Hangul adındaki yepyeni yazı sisteminin yaratılmasına öncülük etti. Bir daha okumayı deneyin. Yepyeni yazı sisteminin yaratılması çılgınca değil mi? Şimdi gelelim bahsettiğimiz 5000 won'a. 5000 won. Yulgok. 50.000 won'daki anne Shin Saimdang'ın oğlu bu adam muhtemelen senden çok daha zeki ve benden de. 3 yaşındayken okumayı öğrenmiş. 7 yaşındayken Konfüçyüs usulü klasik eğitimini tamamlamıştı. 13 yaşında ise sivil hizmet edebiyat sınavını geçmeyi başarmıştı. 16 yaşında kendini Budist öğretisine adayarak dağlara taşındı. Zeki çocuk ha? Politik katkıları ve idareci olarak çeşitli çalışmalarından çok kendisinin çoğumuzun anlamaya başlamayı dahi beceremediği Neo-Konfüçyüs öğretileriyle meşhurdur. Aynı zamanda kendi zamanının Nostradamus'u olarak da ifade edilebilir ki Kore'nin kendi ordusunu kurması önerisini sunmuştur. Dikkat edin, bu tarihten kısa sonra Japonlar Kore'yi işgale gelecektir. Nihayet Japonlar gelip İmjin Savaşı patlak verdiğinde kraliyet ahalisindeki veletler muhtemelen lanet olsun şu zeki herifi dinlemeliydik diye düşünecekler. Sıradaki para birimimiz 1000 won. Yi Hang. Doğru söyledim mi bilmiyorum.
Kore tarihinde zekasıyla meşhur iki şahsiyet mevcuttur. 5000 won'da bulunan Yulgok bunlardan biriydi ve hocası Toegye ise diğer gizemli çocuk ve aşırı zeki genç idi. 12 yaşında Konfüçyüs'ün Analektlerini öğrenmişti ki birçoğumuz o yaşta Harry Potter'ı bile bitirememekten acizdi. Ve 18 yaşında, yani normal insanların liseyi tamamlayabildikleri yaşta o çoktan tanınmış asıl şiirlerinden birini kaleme almıştı. Yulgok gibi çeşitli idari vazifelerde bulunmuş ve hatta gizli kraliyet müfettişi gibi havalı bir iş bile yapmıştı. Ama aynı zamanda Yulgok gibi süper entelektüel Neo-Konfüçyüs öğretileriyle de bilinir. Ve Toegye Yulgok'un hocası olsa da aslında bir bakıma felsefi açıdan rakiplerdi. Hiç ihanet ve entrikanın dönmemiş olması ne kötü. O zaman tam anlamıyla bir Kore dizisine dönüşebilirdi. Şimdi gelelim 100 won'a. Bu 100 won madeni para. Diğerleri kağıt paraydı. 100 won'un üstünde ise Amiral Yi Sun Shin var. Kore'nin en karizmatik efsanelerinden biri. 5000 wonluk Yulgok'un öngördüğü Imjin Savaşı sırasında Japon işgalcilerle mücadele etti. Ve bunu dikenli bir zırhla kaplı ve alev püsküren ejderha başına sahip kaplumbağa gemi olarak adlandırılan gemilerle yaptı. Bu gemi 5000 wonluk bozukluklarda bulunmakta. Amiral Yi'yi meşhur yapan şey ise yer aldığı savaşlardır. En çok bu adamla uğraşmayın dedirttiği an ise 333 gemi elinde bulunan sadece 13 gemiyle mağlup ettiği. Savaşırken burası Kore diye haykırdığını duyar gibiyiz. Sırada 1 won var. O da madeni para. Bundan sonra sayacağımın hepsi madeni para. 1 won. Gül Hatmi. Türkiye'de lalenin yeri neyse bu çiçeğin Güney Kore'deki yeri de benzerdir. 5 won. Kaplumbağa gemi. Amiral Yi Sun Shin'in kullandığı gemi. 10 won. Bulguksa Tapınağı'nda bulunan bir pagoda. 50 won. Bir sap pirinç. 500 won. Kızılbaşlı turna. Kore'de bulunan bir turna cinsi. Bana destek olmak için videoya like atıp abone olup yorum yapmanız yeterli. Ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim.